Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Bu videomuzda arkadaşlar polinomlara başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Polinomların tanımıyla başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar polinom ne demek? Polinom demek x değişkenin üstündeki sayılar doğal sayısı, doğal sayı ise, altını çizerek söylüyorum, doğal sayı ise x'e bağlı o fonksiyona polinom denir. Bakın burada iki tane kavram önemli. Bir, x'in üzerindeki sayı doğal sayı olacakmış. Bu polinom olması için yeterliymiş. İkinci kavramda arkadaşlar fonksiyon lafı geçiyor. Yani polinom dediğimiz şey aslında bir fonksiyonmuş. Bunu sakın unutmayın. Her polinom bir fonksiyondur. Şimdi ve işte px, qx, rx'e gösterilir. Şimdi arkadaşlar tabii ki de şuradaki değişken x'e bağlıyken böyle gösterilir. Ama polinom eğer ki a'ya bağlıysa P A, işte b'ye bağlıysa P B ile gösterilir. Tamam mı? İlk sorumuz hangileri polinomdur diye bakıyoruz. Unutmayın polinom demek, polinom tanımdan da anlaşılacağı üzere x'in üzeri doğal sayı olacak demek. Başka da bir yere bakmayacaksın. Sen bir ifadenin polinom olup olmadığını anlaman için sadece x'in üzerine bakıyorsun, unutma. X'in hepsi üzeri ise, ama hepsi, bir tanesi bile olmazsa olmaz, o ifade polinom olacak. Px'e bakıyorum. X'e gittim. Üstüne dört doğal sayı. O zaman polinom bitti. Qx'e geldim. X'e gittim. Üzeri doğal sayı. Problem yok. Buradaki ifade arkadaşlar çarpım şeklinde yazarsanız bu kök üç çarpı kök x gelmeyecek mi? Peki kök x ifadesi kökün derecesi iki olduğu için üssün paydasına aktarılırsa bu ifade x üzeri bir bölü iki de demek değil mi? Peki bir bölü iki doğal sayı mı? Hayır. O zaman bu ifade polinom değil. X'li ifade nerede? Şurada. Hemen üstüne baktım. altı doğal sayı. O zaman polinom. X'li ifadeye baktım. Burada. Üssü doğal sayı. Polinom. X'li ifadeye baktım. iki doğal sayı. Bu durumda bir polinom geldi. Sakın gidip de başka yere bakmıyorsunuz. Sadece baktığınız yer x'in üzeri, ona göre. Geçtim, hadi bakalım. İkinci mevzu. Evet arkadaşlar. Birkaç tane tanım yapacağız şimdi. Şimdi derece, terim, katsayı, baş katsayı ve sabit terim. Bunların tanımlarını yapacağız beraber. Şimdi arkadaşlar en önemli ikisini söylüyorum. Derece, baş katsayı. En önemli bu ikisi. Sabit terimin biraz bir önemi vardır da bunlar eğer ki bir yıldız aldıysa yani bu en fazla yarım yıldız alır. Haberiniz olsun, tamam mı? En önemli ikisi, hatta en en önemlisi söylüyorum. En en önemlisi en en önemlisi yok arkadaşlar. İkisi de <laughs> en en önemli, tamam mı? <laughs> Şimdi derece demek ne demek? Derece x'in üzerindeki en büyük sayı. Sayı derken atlamayın. Zaten polinom olması için doğal sayı olması lazım. X'in üzerindeki en büyük doğal sayı denir. Ve unutmayın derece Derle gösterilir. Polinom Px ise Px olacak, Qx ise Qx olacak, Rx ise Rx olacak içerisi. Neyse artık. Mesela bu polinoma baktık. Yukarıda bir tane polinom var. Bu polinomda x'in üzerindeki en büyük sayı kaç arkadaşlar? üç. O zaman burada der Px üç ile gösterilir. Tamam mı? Geçtim. Terim. Verilen polinomda toplam ve fark şeklinde yazılan ifadelerdir. Arkadaşlar yukarıdaki polinoma bakın. Toplam ve fark şeklinde neler yazılmış? Birincisi, renkli alayım bir saniye. Birincisi üç x küp. Dikkat edin. Diğeri eksi beş x kare. Aman diyeyim, işaretiyle beraber bakıyorsunuz. İş, terim derken mutlaka işareti beraber alınır. Üçüncüsü artı yedi x. Dördüncüsü eksi sekiz. E bu durumda, bu durumda benim burada alabileceğim öyleyse dört tane terim var. Birincisi üç x küp. Diğeri eksi beş x kare. Diğeri yedi x. Öbürü de eksi sekiz. Tamam mı? Geçtim. Katsayı demek ne demekmiş? X değişkenine bağlı bir polinomda x'lerin çarpımı şeklinde olan sayılarıdır. Baktınız arkadaşlar yukarıya. Baktınız yukarıya. Yukarıda x'li ifadeler var. X'lerin çarpımı şeklinde olan sayılarına biz katsayı diyoruz. O zaman x var, çarpımı şeklinde olan sayı üç. X var, çarpımı şeklinde olan sayı eksi beş. Dikkat edin. X var, çarpımı şeklinde olan sayı artı yedi. X yok. Arkadaşlar bir polinomda x'li olmayan terim olamaz. Şunu sakın unutmayın. Mutlaka burada bir sabit sayı varsa yanında x üzeri sıfır vardır. Hani her sayı sıfır kuvveti bir ya, o yüzden bu yazılmaz, haberiniz olsun. Sonuçta burada bir x var. Başındaki sayı da eksi sekiz. O zaman buradaki katsayılarımız üç, eksi beş, artı yedi ve eksi sekizdir. Tamam mı? Geçtim. Baş katsayı neymiş? Derecenin katsayısıymış. Derece demek ne demekti? X'in üzerindeki en büyük sayı. Burada bunun katsayısına artı üç. O zaman baş katsayımız artı üçmüş. Basit. Sabit terim sağında solunda x gözükmeyen free takılan sayıdır. Arkadaşlar kırmızıyla yazmadan önce dikkat edin. Burada bir x var mıydı? Yoktu. Sağında solunda x olmayan sayı hangisi? Eksi sekiz. Bu durumda sabit terimimiz eksi sekiz geldi. Bu kadar. Tamam. Bu terim, bu tanımlar bilinecek arkadaşlar. Bunlar önemli. Geçtim üçüncü olaya. Evet, bir uyarımız var. E şimdi uyarı varken de bu aralar malum korona muhabbeti. Korona muhabbeti deyince aklımıza uyarı gelince ne geliyor? Evde kal hashtag geliyor. O yüzden buraya bir evde kal hashtag'i yaptım. Güzel olmuş mu? Hadi bakayım. Hı. Her polinom bir fonksiyondur fakat her fonksiyon bir polinom değildir. Şimdi arkadaşlar polinomun tanımını bir hatırlayalım. Bakın şimdi. Birinci kağıdı aldım elime. Neydi polinomun tanımı? X'e bağlı o fonksiyona. E zaten polinom bir fonksiyonmuş. Bunda bir sıkıntı yok. Her polinom bir fonksiyondur. Fakat her fonksiyon bir polinom değildir. E basit. Neden basit? Herhangi bir tane fonksiyon alalım. Mesela bir bölü x. Arkadaşlar siz buradaki ifadeyi x üzeri eksi bir şeklinde yazabilir misiniz? Yazarsınız. E bu ifade bir doğal sayı mı? Değil. O zaman bu ifade polinom mu? Değil. Ama bu ifade fonksiyon mu? Evet, bu bir fonksiyon. Eğer ki tanım kümesinde gerekli şartlar altında tanımlarsanız, yani paydasını sıfır yapmazsanız bu ifade bir fonksiyon olur. Bu ifade bir fonksiyondur ama polinom değildir. Örneğin gx eşittir kök x. Eğer ki tanım kümesinde gerekli şartlar altında yazarsanız bu bir polinomdur. Ama derece alıp da üstüne atarsanız göreceksiniz ki bu ifade bir doğal sayı olmadığı için bu bir polinom değildir. O yüzden unutmayın, her polinom bir fonksiyondur. Fakat her fonksiyon bir polinom değildir. Unutmayın, haberiniz olsun. Geçtim. Evet, karşımıza bir soru var. Diyor ki hangileri doğrudur diyor. Bir tane polinom vermiş. İşte kavramlardan bahsetmiş. Teker teker bakalım. Px polinomun derecesi dörttür. Arkadaşlar derece demek ne demekti? X'in üzerindeki en büyük sayı. Üstlerine teker teker baktık. Üstündeki en büyük sayı kaç? dört. O zaman derece dört doğru. Hatta nasıl yazılıyordu? Der Px şeklinde yazılıyordu. Hatırlatalım. Baş katsayı demek ne demekti? Derecenin katsayısı. E biz derece dört bulduk. Katsayısı artı beş. O zaman baş katsayısı beş doğru. beş tane terim vardır. Terim demek ne demekti? Toplam fark şeklinde olan her şey. beş x'tir dört, eksi iki x küp, artı yedi x kare, artı x artı bir. Kaç tane ifadeyi saydık? beş tane ifade saydık. Doğru. Sabit terim birdir. Ne demekti sabit terim? Sağında solunda x olmayan terim. Hangisi o? Bak bir burada. Kalan hepsinde x var. Doğru. Px polinomun terimlerinden bir tanesi iki x küptür. Arkadaşlar dikkat edin. iki x küp değil. Eksi iki x küp. Başında bir eksi var. İşareti beraber alacaksınız. Yanlış. Dolayısıyla dört tanesi doğru geldi. Geçtim. Bir tane Px polinomu, daha doğrusu polinom dememiş. Polinom olsun demiş. Bu ifade polinom belirttiğine göre n'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir ifadenin polinom olması için üstlerin doğal sayı olması gerekmiyor mu? Evet. Peki doğal sayı dediğimiz şey de sıfırdan büyük veya eşit olan tam sayılar değil mi? Evet. E demek ki bunların üstleri sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olmak zorunda ve aynı zamanda tam sayı olmak zorunda, dikkat edin. Öyleyse n eksi üç değeri sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olmak zorunda. yedi eksi n değeri sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olmak zorunda. Eksi üç karşı tarafa attım. N değeri üçten büyük eşit geldi. Eksi n'i karşı tarafa attım. yedi büyük eşittir n geldi. X'in yerini değiştirir misiniz arkadaşlar? Değiştirirsek bu durumda eşitsizliğimiz yön değiştirdi. E, n değerimiz bir üçe eşit üçten büyük geldi. Bir de yediden küçük geldi. Hem üçten büyük hem de yediden küçük olan sayılar. Neler onlar? Eşitlikler de var, dikkat edin. üçten başlayıp yediye kadar olan tam sayılar. Benden bunların toplamını istiyor. on üç, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş geldi. Geçtim. Basit değil mi? Sıkıntı yok. Devam.
Evet. Bu ifade bir polinom belirttiğine göre A'nın alabileceği kaç tam sayı vardır diye soruyor. Arkadaşlar polinom demek ne demekti? X'lerin üzeri birer doğal sayı olacak. Peki doğal sayı demek ne demekti? Sıfırdan büyük eşit olan tam sayılar. E o zaman bu durumda x'in üzeri şurası. Sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. Aynı zamanda a eksi iki değeri sıfırdan büyük eşit olmak zorunda ve bunlar dikkat edin birer tam sayı olmak zorunda. Eksi ikiyi karşı tarafa attım. E bu durumda a değerleri ikiden büyük eşit geldi mi? Geldi. Şimdi arkadaşlar sizin bir kere şuradaki eşitsizliğe göre seçebileceğiniz a değerleri ikiden büyük değerler. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman ben burada a yerine ikiden büyük değerleri yazabilirim. Bunda bir problem yok. Şimdi olayımız şu ama. Doğal sayı demek ne demekti? Sıfırdan büyük olan tam sayılardı. E bu ifadenin aynı zamanda bir tam sayı olması lazım. Peki oradaki ifadenin, yani rasyonel bir ifadenin tam sayı olması için paydasının mutlaka on ikinin bölenlerinden bir tanesi olması gerekmiyor mu? Evet. Dikkat edin, zaten negatif bölenler olamaz. Çünkü negatif olursa payda ifade negatif gelecek. E ben onu yapamıyorum. O yüzden payda kısmı hem pozitif olacak hem de on ikinin bölenlerinden bir tanesi olacak. Peki on ikinin bölenleri nelerdi? on iki bir böler, iki böler, üç böler, dört böler. Bu arada tam bölenler ha. Tam bölenler atlamayalım. altı böler, on iki böler ve on iki böler. Evet, bu kadar bitti, başka bir şey yok. Bu durumda senin a artı bir değerin bir eşit olabilir. biri karşı tarafa atarsan a değeri sıfır geldi. Ama sıfır arkadaşlar bu aralıkta olmadığı için, ikiden büyük bir değer olmadığı için bunu alamazsınız. A artı bir değeri iki eşit geldi. biri karşı tarafa attım. A değeri bir geldi. bir bu aralıkta mı? Hayır, alamam. A artı bir değeri üçe eşit geldi. Bu durumda A değeri kaç yapar? iki yapar. iki burada çünkü eşitlik var. O zaman bunu aldım. A artı bir değeri dörde eşit geldi. biri karşı tarafa attım. A değeri üç yaptı. Aldım. Bu aralıkta. A artı bir değerini altı eşitledik. biri karşı tarafa attık. A değeri beş geldi. Aldım. A artı biri son olarak on iki eşitledim. A değeri buradan on bir geldi. A'yı da buradan aldım. Bu durumda aldığımız A'lar iki, üç, beş ve on bir. Toplarsak on altı, on dokuz, yirmi bir. A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı yirmi birmiş. Evet arkadaşlar, polinomların giriş kısmı böyle. Giriş kısımlarına ayrı video, diğer kısımlara ayrı video çekmek istedim. Çünkü giriş kısmı ile diğer kısmı biraz farklılaşıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.